Arkadaşlar şimdi bağladım arkadaşlar. Ceylan'a bağladım direkt. Şarjlı lambayı tavanına, Aydede elektriğinin tavanına, tavanına bağladım direkt. Gö- size onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şarjlı lambam tavanda görüyorsun arkadaşlar. Ve bu elektrikler kesildiği zamanlarda şu lambam çalışacak. Ucuzluk pazarı aldığım şarjlı lambam burada burada çalışıyor. Şu lamba çalışmıyor arkadaşlar. Elektrikler kesildiği zaman o lamba devreye girecek. O da lamba devreye girdiği zaman o lamba otomatikten yanacak. Lambayı şimdi montaj ettik. Duvara montaj ettik. Elektrik ceylan bağlantısını montaj ettik yani. Şurada bir tane ceylan bağlantısı vardı. Ceylan bağlantısını montaj etmiştik. Şu soketini kesti, soketini çıkartınca lamba direkt yanacaktıdır. Elektriği var onun kendi. Elektriğe bağladım. Lamba çalışmaya başladı. Şarj oluyor görmüş olduğunuz gibi. Elektrikler kesildiği zaman şarjını hazırlıyor. Elektrikler kesildiği zaman o ceylanı kesecek. O tavanda kendisi ceylanı kesecek yani. Ondan sonra lamba devreye girecek. Görüyorsun yani arkadaşlar. Lambayı şu an arkasında çift taraflı bantla montaj ettik arkadaşlar. Lambam şu an sağlam durumda görüyorsunuz. Sağlam arkadaşlar. Şu soketi çıkarttığım zamanlarda elektriği kesecektir. Soketi çıkartıyorum. Elektrikler kesildiği zaman Aydede elektriğinin içerisinde aydınlık olacaktır. Şarja koymam için buraya koyuyorum. Koyduğum zamanlarda lambayı tekrardan şarja koymuş oluyorum. Soketini çıkarttığım zararlarla lambam çalışmaya başladı. Şunun soketi tavanın içinden gelecektir. O soketi buraya takıyoruz. Tak taktıktan sonra taktıktan sonra lambayı şart yerine şarja takıyoruz. Lamba hiçbir şey oynanıyor görüyorsunuz. Lambam sağlam. Sıcak eteğini tekrar tabanca kullandım. Silikon kullandım düşmesin diye. Ucuzluk pazarını ben onu yetmiş lira altmış T L para vermiştim. altmış T L, yetmiş T L. Şunun bunun lambasını yakayım. Şunun lambası böyle yaklaşıyor. Şunun fişe takılı. Şuraya da buraya geç gidiyor. Yani şöyle başına olsaydı yani. Şöyle. Lamba sönsene bu hiçbir şey olmaz yani. Bu kendi elektriği var bunun yani ya. Elektriğe bağladım. Bağladıktan sonra lambam direkt çalışıyordu. Soketini çıkarttığımda buraya da şu sıcak silikon kullandım. İçine kablosu var yani öyle diyeyim. Ceylan kablosu var yani. Onun niye silikonunu sıktım? Lamba çünkü yerinden oynamasın diye.
İçine şarjlı lambası var. İçine ceylan, ceylan var yani, öyle diyeyim. Bak o kablo nereye gidiyor biliyor musun? Ceylana gidiyor. Ceylan'ı çıkar, Ceylan'ın kendi soketini çıkartıyoruz. Lambam böylelikle çalışacak. Elektrikler kesildiği andan şu lambam otomatik yanacak. Bu lambam otomatik yandığımda çalışacak görmüş olduğunuz gibi. Yerine şarjı bırakarım. Lambam ise şarj olur. Görmüş olduğunuz gibi. E, görmüş olduğunuz gibi yani e, şöylelik bir bir tane şeyle yapmışlar, bir şey, bir eline almak için bir şey, bir bu hiçbir şey yaramaz. Şöyle bir çift taraflı bantla yani yapmışlar yani, böyle diyeyim yani. Elektrik kesildiği zaman o lambam yanacak. Şu lamba iki yüz yirmi ile Ceylan'la çalışmaktadır. Öyle diyeyim yani. Artık Aydede Elektrik'te e, şarjlı lambalarınız var, öyle diyeyim yani. Şöyle bir çıkartıyorsun soketi. Şöyle çıkarttığım andan. Evet, şuradan soketini neden çıkartacağım çünkü. Ben o anahtarı kullanmıyorum. Bunun içine silikon kullandım. Tabanca sıktım içine. İçine, prizin içine silikon sıktığımda anahtar yeniden oynanacaktadır. Anahtar böyle kanlısı bulunmakta. Bak anahtar oynanıyor, gördün mü? Bak gördün mü? Anahtar her şeyinde yerinde oynanıyor yani, öyle diyeyim yani. Şöyle bir silikon sıktık. Silikon kullandık. Ee, silikon kullandığımız için soketi var yani, soketini çıkarttığımız zamanlarda büyük ihtimalle sigorta çartesini indirinde yanar. Büyük ihtimalle o lambanın Ceylan'ın kendisini soketini çıkart diyeceksin. Soketini çıkartınca lambam direkt çalışacak. Devreye girecek. Devreye, devreye girip çalışacak zaten lambam. Soketini çıkart diyeceksin. Soketini çıkarttıktan sonra lambam devreye girecek. Soketi takılayla şunu buraya, buraya takmıştım. Şuraya şuraya görmüş olduğunuz gibi şuraya buraya takıyorduk. Evet, buraya taktığımda lambam tekrar şarja bırakmış bulunmakta. Şarja koydum. Evet, ben buraya anahtar priz koydum, görüyorsunuz. Kapatı aç, kapatı aç yani. Kapatı aç yani bir anahtar priz koydum buraya. Anahtar prizi de koydum buraya. Buradan fişe takıyoruz. Lambayı bir buraya C N L alıyoruz. C N L alıp buraya da elektriğe veriyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan görmüş olduğunuz gibi Şu ana e, şu bunu indirdiğin zaman butonun butonu indirdiğin zamanlarda şu ben ben şu an bu, bu butonu ben sol tarafa indirmiş bulunmakta. Lambanın fişini çekiyorum. Çektim. Kırmızı ışık söndü. Kırmızı ışık lambanın şarjının o şarj olduğunu gösteriyor. Şu an bunu görmüş olduğunuz gibi böylelik bir yeri var. Böylelik bir az ışık vermesini isterseniz az ışık veriyor. Böyle yaptığımızda böylelik bir çok, çok ışık vermesini isterseniz çok ışık verir görmüş olduğunuz gibi. Böylelik çok ışık vermişler, yapmışlar. Evet, böylelik bir elektrik kesildiği zaman böyle yanacak kısa. Şöyle bir şunu şarjı takıyoruz. Evet, şarjı taktığımızda tekrar sönmeye başlıyor. Evet, şöyle bir görmüş olduğunuz gibi çift taraflı bantla kolayca montajımızı ettik. Şöyle var, şöyle var, şöyle var, şöyle var, şöyle, şöyle, şöyle var görmüş olduğunuz gibi şöyle, şöyle bir biraz göstereceğim. Şöyle yanıyor, şöyle kapatıyor, şöyle yanıyor. Şöyle, şöyle azlık yanıyor, şöyle buraya yanıyor. Şöyle bir yanıyor. Ondan sonra kapatıyor. Şunu açık bırakıyoruz. Açık bıraktığımızda cereyanı kestiği zaman yanmaya başlayacaktır. Nasıl yanacak? Heh. Bunu şarjda bıraktığımızda, şarjda bırakıyoruz. Şarjda bıraktığımızda lambam duracak. Elektrik varken duracak. Elektrik gittiğinde o lambam artık otomatik olarak yanacak. Artık otomatik olarak yanmaya başlayacak. Adet elektrikte bundan sonra hep ışık olacak. Hep hep ışık olacak. Çıkıyorum ben şu an Aydede elektrikten. Kapattım anne. Arkadaşlar şimdi annem ne diyor biliyor musunuz? Odanın camını kapat diyor. Kapatmıştım. Camını ben kapatmıştım görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar yeni bir videonun sonuna geleyim. Yeni bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Ve olan videolarımızın beğeni tuşuna basabilir. Yani görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar görüşmek üzere. BAHÇEŞEHİR ESENKENT karşınıza Aydede Elektrik yazarsınız. Aydede Elektrik yazdığınızda çok mutlu mutlu etmiş olursunuz. Çok sevinirim görmüş olduğunuz gibi.
Evet. Arkadaşlar kendinize bak. Görüşürüz üzere. Şimdi bir kendime bir kahve yapmam lazım. Kahve yapacağım kendime. Şimdi kedi puding kedimiz şuradan gelecektir. Şuradan geliyor. Birisine. Bir su sıçratayım. Su sıçrattığım zamanlarda da puding kedem koçuyor. Puding kedem kedim koşmaya başlıyor. Arkadaşlar ben kahve yapmam lazım. Kahve yapacağım kendime. Ne diyeyim yani? Annem benim, benim yanıma geldi. Benim yanıma geldiği için kediler ekibi de miyavlayıp duruyorlar. Miyavlayıp susmuyorlar onlar da. Ne diyeyim? Arkadaşlar bir Nutella ile.
Açık süt yok mu Emir?
Anne süt bitmiş ya. Süt bitmiş. Arkadaşlar şimdi Nutella az varmış. Arkadaşlar bak kedi de kirinci şöyle bir görmüş olduğunuz gibi.
Mama istiyorum ama dur.
Arkadaşlar mama istiyormuş. Anne mama istiyor değil mi?
Gel.
Anne mama istiyor değil mi? Arkadaşlar mama istiyormuş puding. Şimdi şu an deodorant alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben ne, ne yapacağım? Hangi deodorant almam lazım? Arkadaşlar şimdi bunu aldım.
Pil var mıydı sende?
Pil. Hangi pilden anne?
Şunun içine takılan.
Arkadaşlar şimdi bir şey göstereceğim. Bir dakika. Videoyu keseyim, durdurayım, başlatacağız videoya. Arkadaşlar annem bir şey verdi bu. Bunu bir, bunu bir şey sordu ya bunu.
Gel gel burada var ya.
Arkadaşlar pil varmış. Arkadaşlar ben bunu karıştırmam lazım. Şu. Arkadaşlar şu pil, şu pil lazım. Şu, şu gerekiyor. Arkadaşlar kamerayı ben buraya bırakacağım. Annem çağırıyor. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi öncelikle süt. Süt burada dolapta olması lazım ama şurada açacağım şurayı. Süt burada varmış arkadaşlar. Açın bir süt var. Pilleri takacağım önce. Şöyle bir, bir tane yeni bir makine aldı annem. Giderse söyleyeyim size.
O makineyi yalnız piline kadar sokma içine, tamam mı?
Arkadaşlar bak annem ne diyor biliyor musunuz? Makineyi fazla içine daha fazla sokmamam lazım. İçinde pil var. Pilleri bozabilir.
Çok havadan da tutarsan etrafa sıçrar.
Arkadaşlar Allah Allah arkadaşlar ben çünkü yani havadan tutmamam lazım. Havadan sıçrayabilir. Ne de elime şey tutuyorum. Kanale tutuyorum. Kanaleye sıçrayabilir. Kanale hanginden sıçrayabilir öyle diyeyim yani.
Arkadaşlar şimdi ben süt nerede? Ha, burada süt. Arkadaşlar sütü ben şimdi şundan alalım şundan. Şunu nereden buraya da. Arkadaşlar video çekmeye devam ediyoruz. Ne yaparım bugün? Evde sıkıldık bugünlük. Koronavirüs var. Ne yapalım? Video çekmeye de devam ediyoruz. Keyif yapıyoruz. Keyif yaparak böylelik keyif yaparak böyle video çekiyoruz. Böylelik videolarını da YouTube'dan video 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 yüklemeyi video video yüklemeyi YouTube'dan YouTube'dan video yüklemeye devam ediyorum. İnternetten o videoları çekiyoruz. O videoları internetten çekip internetten paylaşmaya devam ediyoruz. O videoları, o videoları internetten paylaşmaya devam ediyoruz. Yani görmüş olduğunuz gibi. Evet, şimdi pişecek arkadaşlar. Videoları çekiyoruz, internete koyuyoruz, internete paylaşmaya devam ediyoruz YouTube'dan. YouTube'a koyuyoruz, YouTube'dan koyup paylaşmaya devam ediyoruz. Şimdi ben bu makineye dedim, aynene dedim ki bu pilleri takın dedi. Pilleri takmam lazım, ben diyeyim. Sütü ne yapacağım arkadaşlar? Sütü dolaba koyacağım, ne diyeyim? Sütü dolaba, dolaba koyacağım. Arkadaşlar ne yapayım yani, hiç bilmiyorum yani. Korona, korona nasıl geçecek? İnsanlar yaşlıları aşıları yapmaya devam ediyor yani. Ne diyeyim şimdi yani arkadaşlar? Şimdi pilleri takacağım. Nasıl bunları açacak? Şöyle bir bunun pili nerede açılıyordu bu ya? Ya şuradan açıyorduk. Arkadaşlar şimdi ben ne yapayım yani? Şuradan açayım. Arkadaşlar çünkü biz çok sıkıldık evde. Arkadaşlar İngi korona geçsin artık. Bir Karaköy'e gitmek lazım. Bak Karaköy'de elektrikçileri görmek lazım Allah arkadaşlar. Söyleyeyim size. Arkadaşlar bu nasıl açılıyor bu? Ha, şöyle açılıyor bu. Şöyle. Gayda şöyle açılacak.
Olmaz. Pilleri buraya koyacağım. Ne olacak şöyle? Bakayım, pilleri atıyorum. Attım. Önce bunu koy, bunu kaldır. Önce şunu, bunu, bunu koyuyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi bunu buraya takacağım arkadaşlar. Şöyle, şöyle takıyorduk. Şöyle takınca ne oluyor bakayım? on altı dakika çekiyor video ya. Çek arkadaşlar, pilleri taktım. Makine inşallah çalışır durumda çalışır inşallah arkadaşlar. Şimdi nasıl çalışacaksa? Yok Allah ya. Taktım arkadaşlar. Pilleri takabildim. Makine çok hızlı dönüyor. Şimdi o, o Nescafe piştiği zaman, şu Nescafe pişti. Kahvem piştiği zaman ben bunu karıştıracağım. Bardağı devrildiğim zaman çok anlatır Allah. Bak benim bardağım nasıl kanınırsa da aynen öyle kanatır, öyle diyeyim. Arkadaşlar süt kaynamış bayağı. Baksana süte. Arkadaşlar bak görüyorsunuz diyelim bak. Süte bak, süte. Görüyor musunuz? Süte bak. Bakın süte bak. Karanayı ben buraya sabitleyeyim ki buraya. Şuraya, buraya sabitlenem mi? Şuraya. Şundan buraya da. Şunu buraya sabitlemişim tamam. Arkadaşlar içini süreceğim. Süt kaynamış içine. Öyle diyeyim. Arkadaşlar şimdi ne oldu buna ya? Mikrodalga kaynıyor, kaynıyor öyle diyeyim. Mikrodalga kaynıyor. Arkadaşlar bak mikrodalganın içi kaynıyor. Arkadaşlar yani öyle değil mi yani bak. İnanamazsın bak öyle diyeyim yani arkadaşlar. Arkadaşlar makineyi açıyoruz.
Arkadaşlar biraz varmış. Şu yeterince yeterli. Arkadaşlar ben güzel bir güzel bir kafe bir, bir makine aldım arkadaşlar. Ben bu makinenin içine sokacağım. Şu dur, dur, dur. Oo. O çok çalışıyor be. Arkadaşlar bak dumara bak. Dumara. Dumara bak. Bak orijinal de duman çıkıyor. Arkadaşlar bak buraya geldi döküldü ki. Bak nasıl oldu bu buraya. Baksana. Nasıl olmuş? Ay elimi yaktım be. Arkadaşlar görüyor musunuz? Eline koydum. Bak duman hissedebiliyorum. Duman çıkıyor. İyi ki kanalaya gelmemiş be. Allah Allah. Hallet işe be ya. Dursun. Arkadaşlar K geldikten sonra I D Elektriğinin penceresinden video çekeceğim. Tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yine dökülecek çünkü bu çok hızlı dönüyor ha. Söyleyeyim bak. Çok kuvvetli şekilde hızlı dönüyor. Tamam yeter ya arkadaşlar, bakar mısın masaya? Bak nasıl olmuş. Tamam yeter, pişti. Kahve mi pişti? Tamam işte görmüş olduğunuz gibi. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım, orada dursun. Şuradan. Şuradan böyle. Arkadaşlar yani böyle böyle bir tane bez alacağım. Arkadaşlar ben şunu ne yapacağım biliyorsunuz. Diyelim. Video çekiyorum ya. Şunu ben çok burası çok çok burası olmuş. Felaket olmuş ha. Şimdi burada ne var? Şimdi ne olmuşsa annem görürse kıza bak ha. Annem bak iyi ki görmedi muhtemelen. Arkadaşlar bunu kapatayım. Çünkü neden? Moteliyle, moteliyle işlem bitti arkadaşlar. Nasıl?
Arkadaşlar ben buraya koyacağım. Arkadaşlar bak bu baya bak yağmur başladı ha. Söyleyeyim. Baya yağmur başladı İstanbul'da. E, hava durumunu göstereyim. Baya hava felaket yağmur var. Söyleyeyim. Şuradan açacağım. Açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu da desi alarm etiketi burada var.
Emir dikkat et pudinge.
Buraya da yapıştırdık desi alarm etiketini.
Puding çıkacak, dikkat et.
Arkadaşlar puding çıkacakmış. Arkadaşlar bayağı yağmur başladı görüyorsunuz. Farkında değildim ben yağmura. Şöyle yağmura göstereyim. Havayı şöyle göstereyim. Bayağı yağmur var öyle diyeyim yani. Bayağı bir görmüş olduğunuz gibi. Hava bayağı bir görmüş olduğunuz gibi yani. Bak bir tane desi alarm sisteminin hırsız koksun diye. Bu da alarm, alarm bizde bizim evde alarm var diyecek. Olduğu için burası da etiketleri yapıştırıldı. Bir tane ben burada da desi alarm etiketi yapıştırıldı bu cama. Kapatıyorum burayı. Şimdi kapattım görmüş olduğunuz gibi. Kapatmış oldum arkadaşlar. Kedi korkuyor. Sonra bu saati bu yeterince kaçıyor. Görüyorsun yani. Ne diyeyim. Arkadaşlar arka tarafları çünkü hırsız gelirse çünkü etiketini e, bakarlar anlayanlar orada. Çünkü bu evde alarm var diyecek. Bizim evde alarm var ya bizim evde. Bizim evde alarm var olduğu için etiketin bakarlar, etiketinin üzerinde okurlar. Bu evde alarm var demektir. Bu evde alarm var demek olduğu için etiket yapıştırıldı. O etiketler o alarm var demek. Desi alarm sistemi var demektir o etiketler. Onun için olabilir. Arkadaşlar bak buraya da az silmedim. Havaya bak baktım ya, hava bayağı yağmurlu bir gidişle gerçekten buraya da. Hava bayağı, hava bayağı bir görmüş olduğunuz gibi yağmurlu diye. Yağmur diye başladı ya, yağmur. Yağmur yağdı. Yağmurla başladı ya, yani bayağı hava. Hava durumu. Arkadaşlar led bu hiçbir şey yaramaz. Bak görüyorsunuz hiçbir şey yaramaz görmüş olduğunuz gibi. Şu an I D elektrikte birlikte mutlakta şeklinde yapıyoruz. Evet. Evet. Arkadaşlar ne yaparım yani? Ne diyeyim? I D elektriği açacağız önce. Kapıyı açacağız. Şimdi bu buraya hiçbir şey şöyle bir Arkadaşlar Nescafe'yi aldım. Görüyorsunuz. Aydede elektriği, Aydede elektriği açmış bulunmakta, açtım arkadaşlar. Ne yaptık bugün Aydede elektrikte? Elektrik kesildiği zaman şarjlı lambam devreye girecek. Mutlakta çekim yaptık, video çektik. Ne yapalım? Aydede elektrik İngilizce video çektik. Nescafe'ni aldım. Aydede elektriği taşıyorum şu anda. Nescafe'yle. Şu an Nescafe'yi ne yapayım yani, ne diyeyim? Şey taşıyorum yani. Aydede elektriği taşıyorum yani. Nescafe'nin ağzına soğuk çünkü Aydede elektriğin içi soğuk ya. Aydede elektriğin içi soğuk olduğu için de Nescafe'nin de soğutmuş. Soğutulur. Nescafe de soğumuş olur. Ne diyeyim yani. Tabancılar burada durmayacak bak. Söyleyeyim size. Tabancılar burada durmayacak. Bak bayağı görmüş olduğunuz gibi yağmurlu var ya. Şöyle diyeyim. Şöyle diyeyim yani. Baba baksana. Kar yağacak inşallah yarın. Şöyle bir telefonum buraya. Şunu yirmi altı dakika çekiyor video. Birazdan bitiririz videoyu. Birazdan bitiririz videoyu. Arkadaşlar biraz dağınık oldu arkadaşlar. Ne diyeyim? Size de söyleyeyim size. Aydede elektrik biraz dağınık söyleyeyim. Arkadaşlar böyle takın alet çanta gördünüz mü sen hiç? Aydede elektrik çantası. Çantası gördünüz mü sen hiç? Bir tane çanta almıştım. Çanta. Takın alet çantası görüyorsunuz yani. Arkadaşlar ben yeni sıkıldım ki koronavirüsün ki geçmesin. Geçsin yani artık, geçsin. Korona geçsin artık. Arkadaşlar koronavirüsten ala biz bıkmadık ala. Herkes bıktı bu koronadan. Sadece biz değil. Koronavirüsten sadece biz değil. Herkes bıktı. Herkes dünya bıktı koronavirüsü. İnsanlar normalde böylelik herkes böyle hayatına dönsün. Ne diyeyim yani arkadaşlar? Ne diyeyim? Ne diyeyim kendine? Sosyal mesafemizde kendimizi koruyoruz. Koronavirüse karşı yakalanmadan kendimizi koruyoruz işte. Ne diyeyim yani arkadaşlar? Ne diyeyim?
Arkadaş bak ne diyeyim yani, ne, e, söyleyeyim ne diyeyim yani. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar ne diyecek yani, bu koronavirüsten dolayı hiçbir yere gidemiyoruz. Taksim'e ta, Karaköy yok. Elektrikçi yok. Mesela şeylerimizde yok yani. Karaköy tarafında elektrikçiler yok bize. Saç kurutma makinesinin yerde ne işi var burada ya? Hı? Ne işi var burada? Yerden kalkıyor. Ben de yani saç kurutma makinesi düşmüş ki yere. Yere dedim ki yere düşmüş saç kurutma makinesi. Ya bu saç kurutma makinesinin Aydede elektriğinin yerinde ne işi var? Bu saç kurutma makinesinin yerde ne işi var? Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu sonumuza geldik. Videomuzu olan beğenirsiniz. BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektrik. Hoşça kalın. Görüşürüz üzere. Kendinize bak. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.